Arkadaşlar uzun bir aradan sonra YouTube kanalına tekrardan devam ediyorum. Discord sunucumu kapattım. O yüzden yeni Discord sunucusu açacağım. Onu hepinizi bekliyorum. Zaten açıklamaya koyarım. Eğer yetiştirebilirsem Discord sunucusunu. Ya da yetiştiremezsem, eğer koyamazsam da bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. O zaman detaylı bilgileri size aktarabilirim. Video sonunda küçük bir video gelecek size. Kanalımın geçmişiyle alakalı. Onu da izlerseniz sevinirim. Arkadaşlar yani dediğim gibi XFarex geri dönüyor. Artık onlar düşsün. Hadi.
B L. B L.